O gece, o boğucu yaz sıcağında İstanbul'un tarihi yarımadasında, eski yatağımın kenarında oturmuş, titrek parmaklarımla deri kaplı eskimiş bir defteri tutuyordum. En gizli düşüncelerimi yazdığım bu yalnız ritüelimin, hayatımı sonsuza dek değiştirecek bir şey tarafından kesintiye uğrayacağını asla hayal etmemiştim. Odanın ağır havası, uzaktan gelen cırcır böceklerinin sesi ve eski ahşap zeminin ara sıra çıkardığı gıcırtı dışında tamamen sessizdi. Tam o sırada koridordan yavaş gelen adımları duydum. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Bunlar sıradan adımlar değildi. Sanki her hareketi ölçerek atılan bilinçli adımlardı. Kapı kolu yumuşakça döndü ve ahşap, itildiğinde hafif bir inilti çıkardı. Alacakaranlıkta, koridorun ışığına karşı silüetini seçebildim. Kerem. "Neden burada olduğumu biliyor musun?" dedi, kalın sesi duvarlarda titreşiyordu. Yutkundum, konuşacak halde değildim. Alt metinle yüklü bu cümle, içimde karmaşık bir korku ve hayranlık karışımını uyandırmıştı. Kerem, hayatım boyunca onun gölgesinde yaşamıştım. O, yılların ağırlığını taşıyan, disiplinli bir adamdı. İstanbul'un merkezinde saygın bir avukat, günlerimi işe, gecelerimi ise kulakları sağır eden bir sessizliğe adamıştı. Sanat dolu, yüksek tavanlı eski bir boğaz yalısında yaşıyorduk. Eski mobilyalar ve kalın perdeler en ufak bir esintiyi bile dışarıda tutardı. Ben ise onun tam tersiydim, genç, hayalperest ve huzursuzdum. Günlerimi edebiyat fakültesi dersleri ve fakülteden bir arkadaşım olan Can ile gizli buluşmalar arasında geçiriyordum. O bana daha önce hiç tatmadığım hisler uyandırıyordu. Ama işte o evde, o sessiz evde, daha fazlası vardı, karanlık bir şey, itiraf etmeye bile cesaret edemediğim bir şey. Son aylarda Kerem'in bakışlarındaki farklılıkları fark etmiştim, kontrolünden kaçan küçük jestler. Bir gün onu salonda kitap okurken izlerken yakalamıştım. Bu bir azar bakışı değil, bir bilmeceyi çözmeye çalışan bir merak gibiydi. Bu anlar beni rahatsız ediyordu ama aynı zamanda içimde garip bir his uyandırıyordu. Onları görmezden gelmeye çalışmak boşunaydı. Her geçen gün şüphe tohumu biraz daha filizleniyordu, ta ki bu gece her şeyin değiştiği o ana kadar. "O deftere ne yazdığını biliyorum," dedi Kerem, çenesiyle defteri işaret ederek. Korku kanımı dondurdu. Notlarım, en gizli düşüncelerim, benim sığınağımdı. Nasıl bilebilirdi? Her zaman yatağımın altında saklardım ya da kilitli çekmecede. Kerem bir adım attı ve sokak lambasının zayıf ışığı yüzündeki beklenmedik bir ifadeyi aydınlattı, savunmasızlık.
Merak etme, yargılamayacağım, diye mırıldandı, sesi şimdi daha yumuşak, neredeyse heyecan vericiydi. Tavrının değişmesi beni hazırlıksız yakalamıştı. Sanki ilk kez ikimiz de maskelerimizi çıkarmıştık. Düşünülemez şeylerden bahsetmeye cesaret etti. Yalnızlık, bastırılmış arzular, beklentilerin ağırlığı. Her kelimesi, bildiğim gerçekliği paramparça ediyor, beni bilinmeyen ve tehlikeli yeni bir bölgeye bırakıyordu. Korkmalı mı, yoksa merak etmeli miydim bilmiyordum ama içimde bir şeyin sonsuza dek değiştiğini biliyordum. O geceden sonraki günler, zar zor anlayabildiğim duygusal bir girdap içinde geçti. Sanat dolu Boğaz yalısı, eskiden güvenli bir sığınak iken, şimdi her gölgenin bir sır sakladığı bir kafes gibi geliyordu. Kerem ve ben aynı rutini paylaşıyorduk ama aramızda bir şeyler değişmişti. Koridorda veya mutfakta karşılaştığımızda, havada gizli bir gerilim titreşiyordu. Bakışları daha uzun, jestleri daha hesaplıydı ve ben İçimde adını koyamadığım bir şeyler hissediyordum. Bir öğleden sonra, fakülteden derslerden sonra her zamankinden daha erken eve döndüm. Yağmur camlara vuruyor, ıslak toprak kokusu aralık pencereden sızıyordu. Yalınayak salon boyunca yürüdüm, mermer zeminin soğukluğunu ayaklarımın altında hissederek. Tam o sırada onu gördüm. Kerem kütüphanedeydi, elinde bir kadeh şarap, deri kaplı eski bir kitabı karıştırıyordu. Beni başta görmedi. Hareketsiz kaldım, onu alacakaranlıkta izledim. Gevşek duruşunda, parmaklarının sayfaların kenarını okşayış şeklinde nefesimi tutmama neden olan bir şey vardı. Sonra başını kaldırdı. Gözlerimiz buluştu ve sırtımdan bir ürperti geçti. O bakışını çevirmedi, ben de çevirmedim. Daha geç geleceğini düşünmüştüm, dedi alçak sesle. Dersler erken bitti. Yoğun bir sessizlik oldu, sadece yağmurun ritmiyle kesildi. Kitabı yavaş bir hareketle kapattı ve kadehi masaya bıraktı. Bana doğru bir adım attı. Konuştuğumuz şeyi düşünüyordum, dedi. Boğazım kurudu. Bir adım daha attı, aramızdaki mesafeyi azaltarak. Kolonyasının kokusu ve nefesindeki hafif şarap izi havada süzülüyordu. Bu konuşmayı yapmamalıyız, diye fısıldadım ama sesimde bir güç yoktu. Kerem bir kaşını kaldırdı, başını yana eğerek hem eğlenceli hem de tehlikeli görünen bir ifadeyle. O halde söyle bana, devam etmek istemediğini söyle. Cevap vermedim çünkü gerçek şuydu ki, devam etmesini istiyordum. Beni korkutuyordu ama aynı zamanda merak da uyandırıyordu. Vücudumun her lifi akıl ve arzu arasında titriyordu. Kerem elini kaldırdığında, parmaklarının bileğimin derisine değmesine izin vermeden önce bir an tereddüt ettim.
Dokunuşu o kadar hafifti ki, zar zor hissettim ama nefesimin hızlanması için yeterliydi. "İyi geceler, Defne," diye mırıldandı sonunda, beni o anın şokunda bırakarak. O gece uyuyamadım ve hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını biliyordum. Sonraki günler, evdeki gerilimi artırdı. Paylaşılan her an sessiz bir bakışma oyununa dönüştü. Kerem sanki beni sözsüzce meydan okuyordu, sanki ilk adımı atmamı bekliyordu ama ben yapamıyordum ya da yapmayı kabul etmek istemiyordum. Bir gece elinde bir kadeh şarap varken başımı kaldırdım ve onu beni bir yoğunlukla izlerken buldum. Defne. Adımı havada asılı bıraktı. Cümlesini bitirmedi ama gerek yoktu. Anlamı açıktı. Kalbim hızla çarparak ayağa kalktım ve odama çıktım, arkamdan kapıyı kapattım. Ama biliyordum ki, er ya da geç o kapı tekrar açılacaktı. Şafak, yanıltıcı bir sakinlikle geldi. Penceredeki serçelerin sesiyle uyandım ama zihnim önceki geceye takılı kalmıştı. Kerem'in adımı söyleyişi, anlam yüklü bakışı, aramızda geçilemez bir uçurum gibi uzanan sessizlik. Hayatın telaşına dalmaya çalıştım. Fakültede sabahladım, arkadaşlarımın sohbetleriyle oyalandım. Hatta Guadalquivir yakınlarındaki bir terasta Diego ile bir kahve içmek için sözleştik ama hiçbir şey Kerem'in varlığını zihnimden silemedi. Gözlerimi her kapattığımda onun sesini, başını eğme şeklini, kendimi kontrol etmemi zorlayan o ifadeyi yeniden canlandırıyordum. Eve geç saatlerde döndüm. Kerem yoktu. Rahatladım ama aynı zamanda hayal kırıklığına uğramış hissettim. Odama sığındım. Soğuk suyla duş aldım ve beyaz bir keten sabahlığa büründüm. Islak cildimde kumaşın teması hafif bir ürpertiye neden oldu. Makyaj masasına oturdum ve düşüncelerimi düzenlemeye çalışarak saçımı taradım. Tam o sırada giriş kapısının sesini duydum. Kalbim bir sıçrama yaptı. Kerem'in adımları koridorda duyuldu, düzenli ve kendinden emin. Aynadaki bakışlarımı sabitlemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibi yapıyordum. Birkaç dakika sonra kapı nazikçe çalındı. Nabzım hızlandı. Defne. Sesi bir fısıltıydı. Tereddütle kalktım ve kapıyı sadece birkaç santim araladım. Kerem oradaydı, gömleğinin yakası açık, saçları hafifçe dağılmış. Hemen konuşmadı, sadece bana baktı. Bakışları yüzümü, saçlarımı, keten sabahlığımı taradı. Seninle konuşmak istiyorum. Yutkundum. Onu içeri almamalıydım, o görünmez sınırı aşmamalıydım ama eğer bunu yapmazsam sonsuza dek pişman olacağımı da biliyordum.
Bir adım geri çekildim. Kapı tamamen açıldı. Kerem içeri girdi ve arkasından yumuşakça kapattı. Konuşma kırık cümlelerle, uzun aralarla, yarım doğrularla başladı. Kerem uykusuz gecelerden, aramızdaki dinamiğin nasıl değiştiğinden, görmezden gelmeye çalıştığı bir şeyin artık gizlenemez olduğundan bahsetti. "Sen de aynı şeyi hissediyorsun, değil mi?" diye sordu bir mırıltıyla. Cevap vermedim. Gerek yoktu. Aramızdaki gerilim yoğundu, elektrik yüklüydü. Yakınlığı, gizli bir baştan çıkarıcılıktı. Kalbimin çılgınca atışlarını onun da duyup duyamadığını merak ettim. Saçımın bir tutamını kulağımın arkasına düzeltirken elinin basit bir teması, masum bir jest ama söylenmesi gereken her şeyle doluydu. Bir adım geri attım. Kerem bunu fark etti ve o da geri çekildi. Sanki uzaklaşmak bile tehlikeli bir çizgiyi aşmak üzere olduğumuzun bir hatırlatıcısıydı. "Bu delilik," diye fısıldadım. "Biliyorum." Bir sessizlik oldu. Bir an için sonsuzluğa kadar birbirimize baktık. Sonra Kerem arkasını döndü ve odadan ayrıldı, arkasından kapıyı kapatarak. Orada titrek bacaklarla, kalbim boğazımda ve bunun bitmediği, sadece durdurulamaz bir şeyin başlangıcı olduğu kesinliğiyle kaldım. O gece uyumadım. Çarşaflar arasında döndüm, koridordan gelen uzaktaki adımları dinledim. Tüm ev nefesini tutmuş gibiydi. Ne olduğunu, ne olacağını düşünmeden edemedim. Sabah kahvaltısında gözlerimiz tekrar buluştu. Hızlı bir bakışma ama tehlikeli bir kesinlikle yüklüydü. Bu durmayacaktı. Ertesi gün evde dayanılmaz bir sakinlik hüküm sürdü. Her jest, her bakış, her hareket gizli bir gerilim içeriyordu. Dün gece derime, zihnime, kesik kesik nefesime kazınmıştı. Kerem yakınımdan geçtiğinde durumu korumaya çalıştım. Üniversite kütüphanesinde, dikkatimi dağıtamayan kitaplara dalmış halde günün çoğunu geçirdim. Ama akşama doğru gerçekliğin ağırlığı beni eve geri itti. Geldiğimde ev karanlıktı, sadece loş bir lamba salonu aydınlatıyordu. Girişte durdum, etrafı izledim. Havadaki bir şeyler farklıydı, bir önsezi sırtımdan aşağı indi. Kerem pencerenin yanında duruyordu, elinde bir kadeh ve gözleri İstanbul gecesine dalmıştı. Silüeti sokak ışığının karşısında beliriyordu, yarı açık gömleği altındaki deriyi gösteriyordu. Vücudumu bir ürperti sardı. "Defne." Sesi derin bir fısıltıydı. Cevap vermedim, birkaç adım attım. Kendi kalbimin kulaklarımda attığını duyabiliyordum. "Buna devam etmemeliyiz," diye devam etti, yavaşça bana doğru dönerek. Yüzünde bastırılmış duyguların bir fırtınası vardı. Ben de hissediyorum ama aynı zamanda duramayacağımı biliyorum.
Bunca şeyden sonra değil. Ama engelleyemezsin, diye fısıldadım düşünmeden. Kerem çenesini sıktı, nefes alıp verişi ağırlaştı. Bana doğru bir adım attı. Geri çekilmedim. Gerilim dayanılmaz hale geldi. Yakınlığı, vücudunun sıcaklığı, bakışlarının yoğunluğu. Kaçamayacağım bir uçurumda kapana kısılmış gibi hissettim. Durmamı söyle, diye fısıldadı, sesi boğuk ve kırıktı. Yapmadım. Durmasını istemiyordum. Sonra eli kalktı ve parmak uçlarıyla yanağımı okşadı. Dokunuşu derimde bir yangındı. Bir anlığına gözlerimi kapattım, hisse kapıldım. Ama sonra sokaktaki bir ses bizi irkiltti. Birisi evin önünden geçiyordu, sanki dış dünya bize bunun yasak olduğunu, geçilmemesi gereken çizgiler olduğunu hatırlatıyordu. Birbirimize baktık, ikimiz de nefes nefeseydik. Kerem bir anlığına gözlerini kapattı, sanki içinde bir şeyle mücadele ediyormuş gibi. Sonra derin bir iç çekerek benden uzaklaştı. Bu bir hata, diye mırıldandı, sesi şimdi daha sağlamdı. Döndü ve uzaklaştı, beni derim yanarak ve kalbim hızla çarparak orada bıraktı. O gece yatakta açık gözlerle yattım. Düşüncelerim bir girdaptı. Elinin yanağımda bıraktığı sıcaklığı, sesindeki gerilimi, bakışlarındaki iç savaşı hissediyordum. Ne kadar süre bu zayıf arzu ve tehlike çizgisi arasında kalabilirdik? Ertesi gün Kerem bana bakmaktan kaçındı, kahvaltıda zar zor birkaç kelime konuştu. Kahvaltıdan önce kalkıp evden ayrıldı, vedalaşmadan. Ben de normalmiş gibi yapmaya çalıştım ama içimde her şey altüst olmuştu. Evde yalnız kaldım, odaları dolaşarak, sanki duvarlar arasında cevaplar bulabileceğimmiş gibi. Akşam çöktüğünde, arabasının girişinde durduğunu duydum. Kalbim bir sıçrama yaptı. Derin bir nefes aldım ve bekledim. Dakikalar sonra kapı açıldı ve Kerem içeri girdi. Konuşmalıyız, dedi, kabul etmeyen bir tonla. Gözleriyle karşılaştım. Fırtına hala oradaydı. Biliyorum, diye cevap verdim ve o an, bir eşiği geçtiğimizi anladım. Geri dönüş yoktu. Evdeki hava her geçen dakika daha da ağırlaşıyordu. Kerem karşımda duruyordu, bakışları tam olarak çözemediğim bir şeyle yüklüydü. Sadece arzu değildi, sadece suçluluk da değildi, daha derin, daha ilkel bir şeydi, ikimizi de geri dönülmez bir noktaya sürükleyen bir şey. Konuşmalıyız, diye tekrarladı, sesi sağlamdı. Kollarımı kavuşturdum, durumu korumaya çalışarak. Neden konuşmalıyız, diye sordum. Kerem iç çekti ve bir anlığına bakışlarını kaçırdı. Sonra bana doğru yavaşça yaklaştı, aramızdaki mesafeyi kapatarak, teninde nefesini hissedene kadar.
Yakınlığı bir meydan okumaydı, sessiz bir meydan okumaydı. Bunun hakkında, diye fısıldadı, elini kaldırarak yanaklarımı parmak uçlarıyla okşadı. Nefesimi tuttum, gözlerimi kapattım bir anlığına, teninin sıcaklığını içime çektim. Ama derinlerde küçük bir parça hala direniyordu. Çünkü bunu istemiyorum, diye fısıldadım. Ama geri dönemeyiz. Belki bir hatadır, diye mırıldandım. Ama görmezden gelemeyiz. Sesi alçak, titrekti. Sonra gelen sessizlik yoğundu, neredeyse dayanılmazdı. Ve sonra nihayet söyledim, görmezden gelmek istemiyorum. Bu sözler, kalabilecek tüm engelleri yıktı. Kerem bir öfke ve rahatlama dolu bir iç çekti. Eli yavaşça indi, boynuma dokundu, klavikulama kadar indi. Arasındaki elektrik dayanılmaz hale geldi. Ve sonra oldu. Zamanın dışındaymış gibi görünen bir anda kapana kısıldık. Baskılanmış çaresizlikle dudakları dudaklarımı buldu ve sonunda dokunduğumuzda, içimde bir şey bin parçaya ayrıldı. Her dokunuş, her boğuk fısıltı, her kesik nefes, inkar etmeye çalıştığımız duygular denizinde bizi daha derine götürdü. Ellerinin beni şefkat ve aciliyet karışımıyla okşadığını hissettim, aynı şeyleri hissettiğim gibi. Ama sonra bir ses bizi gerçekliğimizin baloncuğundan koparan bir sesle irkiltti. Kapıya sert bir vuruş. Donduk. Kalbim göğsümde şiddetle çarpıyordu. Kerem nefes nefese gözleri, anın yoğunluğundan dolayı genişlemişti. Ve sonra vuruş tekrarlandı, bu kez daha güçlü. Defne. Kapının diğer tarafından tok ve tanıdık bir ses, Can. Yerin ayağımın altından kaybolduğunu hissettim. Kerem bir adım geri çekildi, yüzünü eliyle ovuşturdu, sanki aramızda geçen anı silmeye çalışıyordu. Defne, orada mısın, diye ısrar etti Can, tonu daha acil hale gelmişti. Gerçeklik beni soğuk bir su kovasıyla vurmuştu. Kapıya doğru döndüm, ellerim titriyordu. Kapıyı açtım. Can oradaydı, kaşları çatık ve dudakları sıkılmıştı. Gözleri hızla odayı taradı ve sonra bana odaklandı. Endişelendim, mesajlarıma cevap vermiyordun. Gülümsemeye çalıştım ama pek başaramadım. Üzgünüm, meşguldüm. Arkamda onun varlığını hissettim, sessiz ve söylenmeyen her şeyle yüklü. Can gözlerini kıstı, sanki bir şeyler ona uymamıştı ama hiçbir şey söylemedi. Sadece yavaşça başını salladı. Bir yürüyüş yapalım mı, diye teklif etti, elini uzatarak. Elini izledim, sonra Kerem'e baktım ve bu kararın anı olduğunu biliyordum. Etrafımdaki hava nefes alınamaz hale gelmişti. Seçmek zorundaydım ve ne seçersem seçeyim hayatım sonsuza dek değişecekti.